İtfaiye araçlarında iş güvenliği, periyodik bakım ve kontroller. İtfaiye araçları, yangın ve arama kurtarma faaliyetlerini yürütmek amacıyla teknik donanıma sahip araçlardır. İtfaiye teşkilatımızda kullanılan başlıca araçlar şunlardır. bir. Arazöz. iki. Merdivenli araçlar. üç. Personel yükseltici platformlar. dört. Su ikmal aracı. beş. Kurtarma aracı. altı. Hizmet araçlarıdır. Arazöz, yangına müdahale aracı olup personel ve ekipman taşımaktadır. Merdivenli araç, yangınlarda öncelikle kurtarma ve hızlı tahliye yapmak, ayrıca yüksek noktalardaki yangınlara müdahale etmek için kullanılan itfaiye araçlarıdır. Merdivenli araçlarda dikkat edilmesi gereken hususlar. Merdivenli araç kurulurken dubalarla yirmi yirmi beş metrelik güvenlik çemberi oluşturulmalıdır. Merdivenli araç kurulurken ayakların hepsi sağlam bir zemine basmalıdır. Merdivenli araç kurulurken elektrik nakliatları kontrol edilmelidir. Sepete binmeden önce Nomex kıyafet, kask ve paraşüt tipi emniyet kemeri kuşanılmalı ve emniyet kemeri güvenli bir yere bağlanmalıdır. Merdivenli araçların yılda bir periyodik kontrolleri yapılmalıdır. Eğitim sertifikasına veya operatörlük belgesine sahip kişilerce kullanılmalıdır. Merdivenli aracımızın kurulum videosunu izleyelim.
Personel yükseltici platformlar. Koval araç. İtfaiye hizmetlerinde tali görevleri yerine getirmek için ve kısmen yükseklik kurtarma işlemleri yapmak için kullanılan araçlardır. Merdivenli araçlardaki uyulması gereken prosedürler bunun için de geçerlidir. Kurtarma aracı. Trafik kazaları, göçük, kuyu, boğulma ve deprem, sel gibi olağanüstü durumlarda kurtarma olaylarına müdahale edebilecek şekilde tasarlanmış, teknik donanıma ve ekipmana sahip araçtır. Su ikmal aracı. Yangın olaylarına ihtiyaç duyulan, suyu taşımada kullanılan araçlardır. Hizmet araçları. Genel maksatlı ulaşım ihtiyaçlarının giderilmesinde kullanılan, personel ve malzeme taşıması için tahsis edilmiş araçlardır. Genel kurallar. Araçların periyodik bakımları zamanında yapılmalıdır. İtfaiye araçları günlük olarak kontrol edilmeli, kontrolde tespit edilen uygunsuzluklar hemen giderilmelidir. Günlük araç kontrollerinde kişisel koruyucu donanımlar kuşanılmalıdır. Araç üstü kontrolleri yapılırken dengesiz hareketlerden kaçınılmalı ve araç asla hareket ettirilmemelidir. İtfaiye araçlarının kabin ve kasa kısmındaki tüm ekipmanlar sabit olmalıdır. Araçların yazlık ve kışlık lastikleri zamanında değiştirilmelidir. İtfaiye araçlarının görünen yüzeylerine reflektör ve ışıklı işaretler koyulmalı, araçlar her zaman fark edilir olmalıdır. İtfaiye araçlarına binilmesi esnasında hızlı fakat güvenli hareket edilmelidir. Emniyet kemerleri mutlaka takılmalıdır. Örnek videomuzu izleyelim. Geçiş üstünlüğü. Karayolları Trafik Kanunu yetmiş birinci maddesine göre A. Can kurtaran araçları, yaralı veya acil hasta taşıyan araçlar. B. İtfaiye araçları. C. Yükümlüyü, sanığı takip eden veya emniyet ve asayişi korumak için acele olay yerine giden zabıta araçları. D. Bir trafik suçu işleyerek kaçan aracı takip eden, trafik güvenliğini koruma veya trafik kazasına el koyma amacıyla olay veya kaza yerine gitmekte olan görevlilere ait araçlar.
E. Alarm sırasında sivil savunma hizmetlerinde görevli bulunan araçlar. F. Korumaya görevli ve korunan araçlar. Görev halindeyken geçiş üstünlüğü hakkına sahiptir. Bu araçlar kanun ve yönetmelikte yazılı trafik kısıtlama ve yasaklarına bağlı değildir. Bunların birbirleriyle karşılaşmalarında birinin diğerine göre geçiş üstünlüğü biraz önce belirtilen sıraya göredir. Geçiş üstünlüğü kullanım esasları ise şunlardır. A. Zorunluluk olmadığı hallerde geçiş üstünlüğü kullanmak yasaktır. B. Geçiş üstünlüğü halkın can ve mal güvenliğini tehlikeye sokmamak, ışıklı ve sesli uyarı işaretlerini bir arada vermek şartıyla kullanılır. Sesli ve ışıklı uyarı işaretleri zorunlu hallerde en az yüz elli metreden duyulabilecek ve görülebilecek şekilde kullanılır.